Merhabalar, Dünyayı Yedik kanalına hoş geldiniz. Ben Nihan. Bugün hep birlikte vegan krema hazırlayacağız. Bu hazırlayacağımız krema ile dilerseniz tatlı, dilerseniz sos, dilerseniz çorba hazırlayabilirsiniz. Neler kullanacağız kısaca özetleyelim. Ee, burada yulaf ezmesi var. Ee, hepsinden, tüm malzemelerimizden ne kadar kullanacağımı açıklamalara yazıyorum. Orada rahatlıkla bulabilirsiniz. Yulaf çok güzel bir e, yoğunluk katıyor sosa ama tabii ki krema dediğimizde birazcık da yağlı olması lazım. Bu yağı da kajudan alacağız. Burada da çiğ kajum var. E, ve bunları tabii ki e, suyla e, blenderdan geçireceğiz. Ama burada tabii birazcık daha yağlı bir krema arzu ederseniz ben ayçiçek yağı kullanacağım. Ama siz daha atıyorum fit e, veya daha az e, yağlı tercih ederseniz bunu koymayabilirsiniz de. Tüm bu malzemeleri blenderdan geçirerek kremayı hazırlamaya başlıyoruz. Şimdi tüm malzemelerimi blender'a alıyorum. Blender'da güzelce çekeceğiz. Şimdi e, bizim kullandığımız blender ısıtma özelliğine sahip, çorba ve sıcak sos yapabiliyor. Ben bu yüzden bu özelliğini kullanacağım. Fakat sizin blenderınızın böyle bir özelliği yoksa aynen tarifte benim uygulayacağım gibi e, bütün karışımı burada sıvı hale getirip ondan sonra da ocakta böyle özellikle e, yulaf ezmesi kıvam alana kadar birazcık pişirmeniz gerekiyor. E, benim burada yaptığımı sadece ocakta, siz bir tencerede yapacaksınız. O yüzden çok da bir şey fark etmeyecektir. Ben şimdi suyumu da ekleyeyim. Ve hemen makinenin sıcak sos ayarıyla bu karışımı hazırlayacağım ve böylelikle çok pratik bir şekilde gördüğünüz gibi evde bitkisel krema hazırlayacağız. İşte bitkisel vegan kremamız hazır. Gerçekten çok lezzetli. Ee, kanalda ben bu kremaya benzer oranlarda e, sos tarifleri verdim. Onları da aşağı ekleyeyim. Cafe de Paris peppercorn sos var. Hatta bu sosla şimdi bu kremayla hazırlayacağım bir başka sos tarifine geçeceğim. Onu da mutlaka kanalda bulun. Açıklamalara hepsini yazıyorum. Dilerim sizin için de faydalı olmuştur ve denersiniz. Denerseniz e, bize yorum yapmayı, videomuzu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Eğer bunun gibi bitkisel e, vegan tariflere devam etmemizi istiyorsanız kanala da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.